ELAZIĞ MUHTARLAR FEDERASYONU yönetimi ve belediye meclis üyeleri Güneykent Mahallesi'nde yaşayan vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi. ELAZIĞ MUHTARLAR FEDERASYONU yönetimi, belediye meclis üyeleri ve Güneykent Mahallesi muhtar adayları Güneykent Mahallesi için bir araya geldi. ELAZIĞ MUHTARLAR FEDERASYONU öncülüğünde bir araya gelen heyet, mahallede yaşayan vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi. ELAZIĞ MUHTARLAR FEDERASYONU Başkanı Ahmet Gül, mahallede yaşayan vatandaşların sorunlarını gerekli mercilere ileteceklerini söyledi.
Az önce gördük, sıkıntıları dinledik vatandaşlarımızdan. Buraya gelen insanlar Elazığ'ın her bölgesinden gelen, bizim mahallelerden gelen insanlar. Şu anda burada bir muhtarlık seçimi yapılmadığı için, yeni bir mahalle olduğu için dolayısıyla bir boşluk var. O boşluğu en azından yeni muhtar seçilene kadar biz ELAZIĞ MUHTARLAR FEDERASYONU olarak arkadaşlarımızla beraber buradaki vatandaşların sıkıntılarını yetkililere iletme noktasına yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Yaptığımız görüşmeler sonucu burada 2023 yılında bir aile sağlığı merkezi yapılacak. Yine yeni cami yapılacak. Ticari ve sosyal tesisler yapılacak. Fatura ödeme merkezleri yapılacak. İki okul daha yapılacak. Burada birisi dördüncü etapta olmak kaydıyla. Değerlendirme aşamasında olan yeni bir jandarma karakolumuz var. İnşallah oranın da yapılması için baskı kuracağız. Yine 4 adet fırın yapıldı. Bankamatikler için girişimde bulunduk. İnşallah bankamatikler de yakın zamanda yapılır.
ELAZIĞ BELEDİYESİ Meclis Üyesi Gökhan Ünalan, yaşanan sorunları en kısa sürede çözüme kavuşturacaklarını belirtti.
Burada bir sıkıntılar varmış, sorunlar varmış. Biz de belediye adına olarak buradaki sıkıntıları hem yerinde görüp hem de ivedi şekilde bir çözüme kavuşturmak için buradayız. Burada belediye olarak pazar alanları kuruldu. Mevcut 2023 yılında yapılacak projelerimiz arasında okul alanımız var. Belediye olarak bir okul yapmayı düşünüyor belediye başkanımız ve Ocak ayında ihalesi yapılacak. Burada vatandaşlar sefer sayılarıyla alakalı bir sıkıntılı dile getirdi. Belediye müdürlüğümüzle görüştük. 6 tane otobüs buraya sefer yapmakta. Bir saatten olan sefer sayılarımız 30 dakikaya ve ondan sonra sefer sayıları artarak 15 dakikaya düşürüldü. Şu anda 15-20 dakika sefer başı yapıyor bizim otobüslerimiz. Yılbaşından sonra tekrar bunu sayısını azaltmayı düşünüyoruz. Sefer sayılarını azaltıp arttırıp otobüs sayılarını arttırmayı düşünüyoruz. Ocak'ta 10 tane otobüs, minibüs hattı eklenecek. Bunun meclisten kararını aldık. Burada ufak tefek sorunlar var. Bunları da inşallah en kısa zamanda çözüme kavuşturacağız.
ELAZIĞ BELEDİYESİ Meclis Üyesi Burak Düzenli de her zaman vatandaşın yanında yer aldıklarını ifade etti.
Bizler cami olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin birer mensubu olarak her zaman buradaki vatandaşlarımızın yanında yer aldık. Sıkıntılarını çözümü noktasında yanlarında durmaya çalıştık.
Tabii bizden önceki konuşmacı arkadaşlarımız, federasyon başkanımız, meclis üyesi arkadaşım çeşitli açıklamaları yaptılar. Bizler de üzerimize düşen görevin farkında ve bilincinde olup buradaki sıkıntıların giderilebilmesi noktasında birer köprü olma anlamında her zaman burada olacağız.